on birinci Bölüm Allah'a itaat, Allah ve Resulünü sevmek. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derecede bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Bilmelisin ki kişinin Allah'ı ve Resulünü sevmesi, onlara itaat etmesi ve emirlerine boyun eğmesi demektir. Allahu Teala'nın kulu sevmesi ise ona nimetler ihsan etmesi ve onu bağışlamasıdır. Denilmiştir ki bir kişi hakiki kemalin sadece Allahu Teala'ya ait olduğunu, kendisinde veya başkalarında görülen kemalin Allah'tan ve onun yardımıyla geldiğini idrak ettiği zaman muhabbetini de sadece Allah'a tahsis eder, diğerlerini de onun rızası için sever. Bu anlayışta kişiyi Allah'a itaat etmeye ve kendisini Allah'a yaklaştıracak işlere rağbet göstermeye sevk eder. İşte bu sebeple sevmek, itaat etme istek ve arzusu olarak tefsir edilmiştir. Ayrıca bu sevgi Allahu Teala'ya ibadet ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uymayı zorunlu kılar. Hasan-ı Basri radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bazı kimseler "Ey Muhammed, biz Rabbimizi seviyoruz" demişlerdi ve ayet bunun üzerine inmişti. Bişr-i Hafi radıyallahu anh anlatır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi rüyamda gördüm. Buyurdular ki, ey Bişir, Allah seni akranların arasında nasıl yükseltti biliyor musun? Hayır bilmiyorum ey Allah'ın Resulü dedim. Salihlere hizmet ettiğin, mümin kardeşlerine nasihat ettiğin, arkadaşlarına ve sünnetime uyanlara sevgi beslediğin ve benim sünnetime uyduğun için buyurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, kim benim sünnetimi ihya eder, yaşayıp hayata geçirirse beni sever, beni seven de kıyamet günü cennette benimle birlikte olur. Yine Şiratül İslam'da nakledilen meşhur bir hadisi şerifte insanların bozulduğu ve farklı görüşlerin ortaya çıktığı zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sarılanlara yüz şehit sevabı verileceği müjdelenir. Hazreti Peygamber diğer bir hadislerinde şöyle buyurur. Yüz çevirenler hariç bütün ümmetim cennete girecektir. Sahabe-i kiram yüz çevirenler de kim diye sordular. Buyurdu ki, kim bana itaat ederse cennete girer, kim asi olur itaat etmezse o yüz çevirmiş demektir. Sünnetime uygun olarak yapılmayan her amel isyandır.
Derler ki birinin havada uçtuğunu ya da deniz üzerinde yürüdüğünü ya da ateşi ağzına alıp yediğini veya bunlara benzer olağanüstü bir şey yaptığını gözlerinizle görseniz, eğer bu kişi bilerek ve kasten Allah'ın bir farzını veya sünnetlerden birini terk ediyorsa, o kişi yalancı ve sahtekar biridir. Onun bütün bu yaptıkları ise keramet değil, istidraçtır. Böylesi durumdan Allahu Teala'ya sığınırız. Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu anh şöyle der: Kimse Allah'ın yardımı olmadan onun rızasına kavuşamaz. Allah'ın rızasına kavuşmanın yolu ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun yoluna uymaktır. Şiratül İslam'da nakledildiğine göre Ahmet bin Ebil Hivari der ki, sünnete uymadan yapılan her amel batıldır, geçersizdir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Sünnetimi bozup yozlaştıranlara şefaatim haramdır. Anlatıldığına göre adamın biri delilerden birinin işini görür. Bu durumu Maruf-i Kerhi radıyallahu anh'a haber verir. O da tebessüm eder ve şöyle der: Ey kardeşim, Allah'ı sevenler arasında küçüğü var, büyüğü var, akıllısı var, delisi var. Senin işini gördüğün şu kişi de o delilerdendir. Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu anh der ki, bir gün şeyhimiz Seriyyüs Sakati radıyallahu anh hastalandı. Ne hastalığına bir deva bulabildik, ne de hastalığının sebebini anlayabildik. Bize mütehassıs bir doktor tarif ettiler. Şeyhimizin idrarından bir miktar şişeye koyarak o doktora götürdük. İdrarı aldı ve uzun uzun inceledi. Sonra bu idrar aşık birine aittir dedi. Ben bir çığlık atarak bayılmışım ve şişe de elimden düşmüş. Sonra şeyhimin yanına döndüm ve doktorun söylediklerini ona anlattım. Tebessüm etti ve Allah iyiliğini versin, nasıl da gördü dedi. Ey üstadım, demek muhabbet idrarda bile belli olurmuş dedim. Evet diye karşılık verdi. Fudeyl radıyallahu anh şöyle der: Sana Allah'ı seviyor musun diye sorduklarında sükût et. Eğer hayır desen küfre girersin. Şayet Allah'ı sevenlerde bulunması gereken vasıflar sende bulunmadığı halde evet seviyorum desen Allah'ın gazabını üzerine çekmekten sakın.
Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh şöyle der: Allahu Teala'yı seven kişiyi seven kimse gerçekte Allah'ı seviyor demektir. Allahu Teala'ya ihtiramda bulunan kişiye hürmet gösteren kişi de hakikatte Allah'a ihtiram gösteriyor demektir. Sehil radıyallahu anh der ki, Allahu Teala'yı sevmenin alameti Kur'an-ı Kerim'i sevmektir. Allah'ı ve Kur'an'ı sevmenin alameti Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevmektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi sevmenin alameti sünnetini sevmektir. Sünneti sevmenin alameti ahireti sevmektir. Ahireti sevmenin alameti dünyaya buğz etmektir. Dünyaya buğz etmenin alameti karnını doyuracak ve ahiretini kazanacak amelleri yapmayı sağlayacak kadar dünyalık ile yetinmektir. Ebul Hasan Ez-Zencani şöyle der: İbadetin temeli üç esas üzerine kurulmuştur. Göz, kalp ve dil. Göz ibret alarak ibadet eder, kalp tefekkür ederek ibadet eder, dil doğru söyleyerek, tesbih çekerek ve zikir yaparak ibadet eder. Nitekim Allah Celle Celaluhu buyurur: Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve onu sabah akşam tesbih edin. Revnakul Mecalis'te şöyle anlatılır. Abdullah ve Ahmet bin Harp bir yerde bulunuyorlardı. Ahmet bin Harp yerden bir parça ot kopardı. Abdullah ona dedi ki, bu hareketin sana beş şeye mal oldu. Birincisi, onunla ilgilenmen kalbini Allah'ı tesbih etmekten alıkoydu. İkincisi, nefsini Allah'ın zikrinden başka bir şeyle meşgul etmeye alıştırdın. Üçüncüsü, başkalarının da aynı şeyi yapmalarına öncülük ettin. Dördüncüsü, kopardığın otun Allah'ı tesbih etmesine mani oldu. Beşinci ise kıyamet günü için Allahu Teala'ya kendi ellerinle aleyhine bir delil takdim etmiş oldun. Seriyyüs Sakati radıyallahu anh der ki, Cürcani'yi sevik yutarken gördüm. Neden başka bir yemek yemiyorsun diye sordum. Ben bir yiyeceği çiğnemek ile yutmak arasında yetmiş tesbihlik bir zaman geçtiğini hesapladım. Bundan dolayı kırk senedir ekmek çiğnemedim diye karşılık verdi. Sehil bin Abdullah on beş günde bir yemek yerdi. Ramazan ayı geldiğinde sadece bir defa yemek yerdi. Bazı zamanlar yetmiş gün yemek yemeden sabrederdi. Yemek yediğinde zayıflar, acıktığı zamanlar kuvvetlenirdi.
Ebu Hammad el-Esved Mescid-i Haram'da otuz sene mücavir olarak ikamet etti. Bu süre içinde hiç yemek yediği ve Allah'ın zikrinden geri kaldığı görülmedi. Amr bin Übeyd ancak üç şey için evinden çıkardı. Cemaatle namaz kılmak, hasta ziyaret etmek, cenazeye katılmak için. O şöyle derdi: Bana göre insanlar hırsız ve eşkıya. Ömür ise paha biçilemeyecek bir mücevher. Bu ömür mücevherini ahirette baki kalacak bir hazine haline getirmek gerekir. Biliniz ki ahireti arzulayanların dünyadan yüz çevirmeleri gerekir. Ancak böyle yaparlarsa bütün himmetlerini bir noktaya yoğunlaştırabilir, zahirleri yani dışları ile batınları yani içleri arasında bir uyumsuzluk olmaz. Bu hali korumak ise ancak zahir ve batını zapt-u rapt altına almakla mümkün olur. Şibli radıyallahu anh şöyle der: İlk zamanlar uykum geldiğinde gözlerime tuz sürerdim. Daha fazla uyku bastırınca sürme milini ısıtır, onunla gözlerimi sürmelerdim. İbrahim bin el-Hakim şöyle der: Babamın uykusu geldiğinde denize girer yüzer, denizdeki balıklar etrafında toplanır, onunla birlikte yüzerlerdi. Anlatıldığına göre Vehb bin Münebbih radıyallahu anh uyku ihtiyacından kurtulmak için Allahu Teala'ya dua etmiş, duası kabul buyurularak kırk sene gece uykusu uyumamıştır. Hasan bin el-Hallac topuğundan dizine kadar on üç pranga vurur ve bu şekilde her gece bin rekat namaz kılardı. Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu anh da ilk zamanlarında çarşıya gelir, dükkanını açar, perdesini asar, dört yüz rekat namaz kılar ve evine dönerdi. Habeşi bin Davud da kırk yıl yatsı abdesti ile sabah namazı kılmıştır. Mümin devamlı abdestli bulunmalı, abdestini her bozduğunda abdestini tazeleyip iki rekat namaz kılmalı. Bulunduğu meclislerde hep kıbleye dönük oturmaya çalışmalı, kendisini sürekli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda oturuyormuş gibi tasavvur ederek durumuna çeki düzen vermeli, sükunet, vakar ve mürakabe hali üzere olmalı, eza ve meşakkatlere karşı tahammüllü olmalı, yaptığı kötülükler için istiğfar etmeli, nefsini ve amelini beğenme, ucup tuzağına düşmemeli. Çünkü ucup şeytana özgü bir ameldir. Alçak gönüllü olup nefsini hep hakir görmeli.
Salihlere saygı ve tazim göstermeli. Zira salihlere gerekli hürmeti göstermeyenleri Allahu Teala onların sohbetine dahil olmaktan mahrum bırakır. Ve her kim ibadete gösterilmesi gereken hürmeti yerine getirmezse Allahu Teala ibadet zevkini onun kalbinden alır. Fudeyl bin İyaz radıyallahu anh'a sordular. İnsan ne zaman salih sıfatını kazanır? Kişinin niyetinde başkalarına nasihat etmek olduğu, kalbinde korku olduğu, dilinde doğruluk olduğu ve azalarında salih amel olduğu zaman. Yüce Allah Celle Celaluhu Miraç'ta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu. Ey Ahmet! Eğer insanların en müttakisi olmak istersen dünyada zahid ol, ahirete rağbet et. Ya Rabbi, dünyada nasıl zahid olayım? Dünyadan sadece ihtiyacın kadar olan yiyecek, içecek ve giyecek al. Geri kalanını terk et. Yarın için bir şeyler biriktirme ve zikrime devam et. Ya Rabbi, zikrine nasıl devam edeyim? İnsanlardan uzaklaş, halvete çekil. Uykun namaz, azığın açlık olsun. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Zühd insanın kalbine ve bedenine huzur verir. Dünyaya fazla rağbet göstermek ise üzüntü ve kederi artırır. Dünyaya düşkünlük bütün hataların başı, zühd ise her türlü iyilik ve ibadetin temelidir. Salihlerden biri bir cemaatin yanından geçiyordu. Baktı ki orada bir doktor hastalıkları ve devalarını sayıyor. Ona dedi ki, ey vücutları tedavi eden, kalpleri de tedavi ediyor musun? Evet ediyorum. Bana kalbinin hastalığını söyle. Kalbimi günahlar kararttı, katılaştırdı ve kuruttu. Bunun bir ilacı var mı? Böyle bir kalbin ilacı gece gündüz Allah'a tazarru ve niyazda bulunmak, istiğfar etmek, derhal aziz ve gaffar olana ibadete yönelmek, melik ve cebbar olana tövbe edip özür dilemektir. Hasta kalplerin ilacı budur. Şifayı verecek olan Allahu Teala'dır. Salih zat bu sözler üzerine bir çığlık attı ve ağlayarak yürüyüp gitti. Giderken şöyle diyordu. Sen ne güzel doktorsun. Kalbimin hastalığına doğru teşhis koydun. Doktor da şöyle karşılık verdi. Bu yol tövbe ederek tevvab olan Allahu Teala'ya yönelenlerin kalplerinin tedavi yoludur.
Anlatıldığına göre adamın biri bir köle satın alır. Köle efendisine der ki, efendim üç şartım var. Birincisi, vakti geldiğinde farz namazı kılmama engel olmayacaksın. İkincisi, gündüz bana dilediğini emredebilirsin. Gece ise bir şey emretmeyeceksin. Üçüncüsü, evinde bana bir oda ayıracaksın. Oraya benden başka kimse girmeyecek. Bu şartları kabul ediyorum. Hadi evi gez, kendine bir oda seç. Köle evi dolaştı ve kendisine harabe bir oda buldu ve bunu seçtim dedi. Adam dedi ki, ey delikanlı, harabe bir oda seçtin. Köle, efendim, Allah ile beraber olunca harabe yerlerin bağ bahçe olduğunu bilmiyor musun? Genç gündüzleri efendisine hizmet ediyor, geceleri de Rabbine ibadetle geçiriyordu. Günler böyle geçip giderken bir gece efendisi evi gezerken gencin odasına ulaştı. Baktı ki oda aydınlık içinde, genç secde halinde, gencin başı üzerinde gök ile yeryüzü arasında asılmış bir kandil ve genç bu halde Rabbine şöyle niyazda bulunmakta. Allah'ım, gündüzleri efendimin haklarını ve hizmetini üzerime yükledin. Eğer bu sorumluluğum olmasaydı gecemi gündüzümü sana ibadetle geçirirdim. Mazeretimi kabul buyur ya Rabbi. Kölesinin bu halini gören efendisi sabahtan yere ağarana kadar ona baktı. Sabah olunca kandil geri alındı ve evin tavanı kapandı. Adam geri döndü ve durumu hanımına haber verdi. İkinci gece olunca hanımını elinden tutarak gencin odasına kadar geldiler. Genç yine secde halinde ve başında kandil duruyor. Onun kapısı önünde durup sabah oluncaya kadar ağlayarak onu seyrettiler. Sabah olunca genci çağırdı ve şöyle dedi. Sen Allah rızası için azatsın. Artık gece ve gündüzünü mazeret beyan ettiğin Rabbine tam olarak ibadete verebilirsin. Köle ellerini semaya kaldırdı ve şu beyti söyledi. Ey sırların sahibi, artık sır oldu ayan, şöhret olduktan sonra yaşamak istemez kulun. Sonra genç ellerini açtı ve Allah'ım senden ölüm diliyorum dedi, vefat ederek yere düştü. İşte salihlerin, aşıkların ve Allah'ı arzulayanların halleri böyleydi.
Zehrür Riyaz'da şöyle anlatılır. Musa aleyhisselamın çok samimi bir arkadaşı vardı. Bir gün Musa aleyhisselama der ki: Ey Musa, Allah'a dua et, kendisini bana tam manasıyla tanıtsın. Musa aleyhisselam dua eder ve duası kabul edilir. Arkadaşı dağlara düşer, vahşi hayvanlarla birlikte yaşamaya başlar. Musa aleyhisselam arkadaşını kaybedince şöyle der: Ya Rabbi, arkadaşımı, can dostumu kaybettim. Kendisine şöyle cevap gelir: Ey Musa, beni hakkıyla tanıyanlar asla insanlarla dost olup onlarla bir arada bulunmazlar. İsa aleyhisselam ile Yahya aleyhisselam çarşıda yürüyorlarken aralarından bir kadın ikisine çarparak geçer. Yahya aleyhisselam şöyle der: Vallahi bu kadının çarpmasını hissetmedim. İsa aleyhisselam der ki: Subhanallah, vücudun benim yanımda, peki kalbin nerede? Ey teyzem oğlu, eğer göz açıp kapayasıya kadar kalbim Allahu Teala'dan başkasıyla mutmain olsa Allah'ı tanımadığımı düşünürüm. Denilmiştir ki hakikaten Allah'ı tanımak, gerçek marifetullah, dünya ve ukubadan soyutlanarak sadece Mevla'ya yönelmek, muhabbet şarabıyla sarhoş olup ancak cemalini görünce Rabbinin nuru içinde olduğu halde ayrılmaktır.